Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birçok araba modelini inceleyeceğiz. İlk önce şu normal arabalardan başlayalım. Tesla Model S Plaid, kırmızı renk ama beyaz rengi normalde daha iyi. Ben kırmızı rengini buldum şansımı. Bunu aldım. Detayları iyi. Şimdi sıradaki modelimiz Volvo X C kırk. Böyle üzerinde X C kırk dekalleri var. Hot Wheels logosu. Arka detayları yapılmış. Ön detayları yok. Şimdi Porsche dokuz yüz on bir G T üçü inceleyeceğiz. Bu Chase model zaten biliyorsunuz. Farları camdan yapılmış. Ön tarafında beş logosu. Yanlarda da beş logosu. Porsche yazısı. Önde de Porsche logosu var. Bu da iyi. Arka detayları da yapılmış. Oldukça iyi. Şimdi Koenigsegg Jesko'yu inceleyeceğiz. iki bin yirmi model. Sarı renk. Ön detayları yapılmış. Fiyatından pek görünmeyebilir. Şöyle üstten göstereyim. Arka detayları yok. Ama olsun. Şimdi geldik Nissan Silvia'ya. Nissan Silvia üzerisin, üz-, yanlarında Liberty Walk yazısı. Şey, rüzgarlığında da Liberty Walk yazısı var. Kısaltışı ama. Şura, şurada da bir Çince yazı var. Bence oldukça güzel bir araba. Sıradaki arabamız Honda. Honda Civic Type R doksan dokuz model bir araba. Arka detayları yapılmış. Ön detayları da yapılmış. Sarı renk. Evet, şimdi Audi'ye geldik. Bunu kuzenimde olduğu için seçtim. Çok da beğendiğim bir arabaydı. Hatta onunla drift atmıştık bu arabayla. O yüzden bunu aldım.
Oldukça güzel bir araba. Premium model. Ön detayları çok aşırı derecede iyi yapılmış. Benim oldukça hoşuma gitti. Üstü açık bir araba. Ya arka detayları da yapılmış. Jantları güzel olmuş, tekerleri. Yakıştırmışlar bu arabaya. Sıradaki arabamız Forza Horizon oyunu bilenler zaten biliyordur bu arabayı birçoğunuz. doksan dört model Audi Avant R S iki, yirmi üç numara yazıyor üstünde, kaputunda. Ön detayları yapılmış. Yan detayları da yapılmış. Sponsorları yazıyor şurada. Tavanında da Horizon Forza yazısı yazıyor. Arka detayları da yapılmış. Tekerler bence çok yakıştıramadım ama yine de güzel. Sıradaki aracımız yeni çıkan premium modelimiz. iki bin, iki bin on yedi Ford F yüz elli Raptor. Raptor yazısı güzel olmuş. Üstü açık yine. Arka detayları yapılmış. Ön detayları da yapılmış. Oldukça iyi bir araç. Sıradaki aracımız artık Inno'lara geçiyoruz. Inno Tarmac. Öyle şeylere geçiyoruz. Evet, ilk modelimiz Tarmac. Şöyle açalım hatta. Size detaylı göstereyim. Şöyle bir model. Şurası karbon yapmışlar. Arkası da karbon şurası. Ön detayları oldukça iyi. Aynası, aynasını da eksik, eksik etmemişler bu arabadan. Sponsoru var şurada, sponsoru yazıyor. İki sponsoru. Plakası da var. Oldukça iyi bir model. O yüzden bu modeli seçtim. Sıradaki, sıradaki modelimiz Nissan R, R otuz beş.
Her yeri karbon gördüğünüz gibi. Siyah. Siyah olması benim oldukça hoşuma gitti. Şurada Liberty Walk yazısını işlemişler. Görünüyor mu bilmiyorum ama tam olarak. Arka detayları oldukça iyi. Şurada sponsorları yazıyor her zaman gibi. Plakası var. Turbonun renklerini de yapmışlar detaylı. Oldukça detaylı bir araba. Evet. Evet, şimdi Mercedes A M G G altmış üç kasa bir arabayı inceleyeceğiz. Bunu pek sevmedim. Nedenini sorarsak bunu böyle tık diye hemen çıkıveriyor arkadaşlar. Bunu hoşuma gitmedi yani. Böyle tarman böyle olması beni mutsuz etti. Ama limitte olduğu için bu beni sevindirdi. Şöyle bir kartı var. Tarmac Works. Şöyle. Arabamız böyle. Beyaz bir beyaz bir renk seçmişler. Oldukça iyi bir model. Plakasını yapmışlar. Ön detayları oldukça iyi. Yan detayları da aynı. İçinde, içinde kırmızı koltuklar var. Kırmızı koltukları seçmişler. Arkada da her zaman gibi yedek tekeri var. Bir de çekiç takma yeri var. Oldukça iyi bir model. Şimdi en büyük en büyük hazineye geçtik. Toyota Supra, Brian'ın kullandığı bir araç. Oldukça iyi bir model. İçinde Brian'ın kendisi var. Yan detayları iyi, çok iyi her şey. Şurada da kaputu var gördüğünüz gibi. Yapıştırmışlar oraya. Hem üstü açık hem de üstü kapalı. Ve her yeri açılıyor. Arka motor yeri, her yeri, kapıları falan. Beni, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.